Hansel ve Gretel'in hikayesi. Annesi demiş ki o, yemeğimiz yok, ormana onları bırakalım. Babası da bağırmış, hayır demiş. Sonra hemen ormana gitmiş ama Gretel dediğini duymuş, cebine bir sürü taşlar koymuş. Sonra da gitmişler ama cebinden birkaç tane taşlar bırakmış. Sonra anneleri babaları bir yere gitmiş gibi yapmışlar. Sonra ama çocukları karanlık olduğunda eve geliyorlar, gelmişler. Sonra taşları takip etmişler. Sonra da sonra ekmek kırık taşlarını cebine koymuş. Ekmekleri kuş ama ekmekleri kuşlar yemiş. Sonra ağlamaya başlamış. Sonra bir tane kuş kuşu kuşu şarkı dediğini duymuş, beyaz kuşu. Sonra da kuşu takip etmiş ama açlığını hiç bir, bir şey dememiş. Koşa koşa takip etmiş. Bir tane çıkırt yemek yemiş. Bir tane daha yemiş ama yaşlı kadın kötüymüş. Sonra o da çok yemek gelin gelin anlatmış o çocuklar. Sonra da yemek ona vermiş ama bugün değil yarın çok kötü kız kadın olmuş ama kadın şekerlemeleri çocukları yakalamak için yapmış. Sonra da Gretel'in saçını saçını çekmiş, kafese koymuş. Gretel'e de demiş ki bir sürü yemek yap. Aa, kardeşi çok zayıf. Ama o da kadının dediğini yapmış. Sonra bir sürü yemek yapmış ama abisi o uyurken yere kazmış, yemekleri yemiyormuş. O koy. O da demiş ki, kadın demiş ki yemek yapıyorum. Fırına git bak demiş. Ama kızın da aklı çalışıyormuş. Sonra da ben göremiyorum. Sonra onu itmiş. Sonra da onu itmiş. Oraya kapıyı kapatmış. Anahtarı da biliyormuş. Açmış. Yine açmış. Evin yolunu bilmiyorlar. Ama ördek onları başka bir yere bırakmış. Sonra da evlerini görmüşler. Evlerine de gelmişler. Anne babası da demiş ki babası da demiş ki artık annesi güle gitmiş demiş ama çocukları o yaşlı kadının altınlarından cebine koymuş, babasına vermiş. Onlar da zengin almışlar. Bitti.